Rezalet, rezalet bu milletin hali. Bırakın, bırakın sevelim bari. Neyse bu şarkı ağzıma takıldı. Şu an yoldayız. Leyla'lara gidiyoruz, bizim o İtalyan arkadaşımız. Eskilerden izleyenler bilirler. Bugün onun doğum günü ve e, doğum günü partisi yapıyor evde. Birkaç aile olacağız herhalde. Şu an yoldayız. Lila uyuyor. Dur arkada bekliyor. <laughs> Sabri kahvesini yudumluyor. E, şu an bir otuz dakikamız falan kaldı. Ay bugün ne oldu asıl? Duru da bilmiyor bak. Duru'ya anlatacaktım onu. Dur bir saniye, kamerayı şöyle koyayım. <laughs>
I can't see, see this.
Tamam, görünüyorsun görünüyorsun.
Hey!
Şimdi bugün ne oldu Duru, bak sen de bilmiyorsun. Anlatıyorum. Sen anlattın mı? Altı buçukta olanı. Böyle.
Hayır.
Ha, okey. Anlatıyorum Duru, hazır mısın?
No, speak louder.
Ama kardeşin uyanacak.
Okay, fine.
Tamam. Sabah altı buçukta bugün. Tak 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 diye kapı çalındı. <gasps> Sabri zaten salondaydı. Ben de uyuyordum. Ama öyle bir çaldılar ki uyandım mı ne oluyor diye. Kalktım hemen çıktım. Sabri o sırada pencereden bakıyordu böyle jaluzilerin arasından. Ay, kim gelmiş? Bir baktım polis. Sabri böyle polis. <laughs> Sanki böyle gizli bir şey çıkarmışız, ortalığa çıkacakmış gibi.
İnan, inandım.
Polis dedi. Ondan sonra Allah Allah hayırdır inşallah falan dedik, sabah altı buçuk yani. Sonra Sabri açtı kapıyı, ben böyle gayet pijamalarla falan. Bir tane işte komiser, <laughs> komiser hanım.
Şerif.
Şerif mi?
Şerif'in kendi değil tabii de şerif ofisi yani. Şerif.
Ondan sonra şey e, dedi, ne dedi tam olarak ya?
Bir tane yaşlı bir adam göz görülmüş ev, yani sokakta gezerken işte. Ten rengi pantolon, yaşlıca beyaz bir amca.
Ben şey zannettim, e, yani böyle hırsız falan birini arıyorlar zannettim önce.
Ben de öyle zannettim ama sonra işte e, kayıp işte dedi yani adam buralarda göz, görülmüş dedi. Adam galiba ya demans, Alzheimer hastası falan dedi.
Alzheimer dedi.
Onu da ben sorduktan sonra sordum zaten şeydi.
Evet, çok bilgi vermiyor. Direkt hani ilk başta gördünüz mü diyor yani, tabii sonucu odaklı.
Yani
Bize yok falan deyince
bizim arka sokakta gözükmüş.
nerede görülmüş en son dedin sen.
Ben sordum en son nerede görülmüş diye.
Aynen.
O dedi hemen bir arkanızdaki sokakta dedi.
Hemen arka sokak yani bizim sitede. Sonra Facebook grubu var bizim sitenin. Oraya şey yazmışlar. E, kapıyı çalıp karısını aradığını söylüyormuş. Bir de kamerayı sordum ya. O kadar ben mi yanlış anladım?
Bize kamerayı sordu. Zildeki kameranın kayıtları var mı diye sordu.
Var ama vermem.
Var ama vermem dedim ben. Olsa iyi olurdu falan.
Öyle mi dedi?
Demedi de olsa iyi olurdu yani, evet.
Ha, olsa iyi olur ama gerçekten. <laughs> Evet.
Aslında düşünüyorum bunu.
Evet, onu da hep düşünüyoruz ya işte, üşeniyoruz, erteliyoruz.
Ama anlık görüyoruz biz olan biteni sadece.
Aynen. Ama gelse bizde hani hiç şey gelmedi, uyarı gelmedi hani kapıda biri var falan diye. Zaten kapıyı çalan olmadı da. Ama e, hani değil mi? Hiç ring falan da gelmedi öyle.
Bilmiyorum saat kaçta. Bizim, belki biz yukarı çekelim girmedi adam. Yani
Ha, belki de tabii canım.
onlar böyle her sokağa girip bütün evlerin kapısını çalarak soruyorlar işte.
Sonra sen kaç gibi gitmiştin?
Ben dokuza doğru e, biriyle buluşacaktım. Şimdi bizim oraya gelecekti. Siteden çıkarken yan tarafta kilisenin otoparkında üç tane polis arabası vardı.
Sadece polis arabası mı?
Polisler de vardı. Birbirleri ayakta işte arabanın dışında beraber birlikte konuşuyorlardı.
Ayakta falan mı böyle?
Büyük ihtimal işte üç araba olmuş bunlar. Her biri geziyor ya da bir tanesi geziyor, diğer, diğerleri orada e, şey yapıyor.
Dağılmışlardı. Yani aslında siteye girerse bizim zaten bir tane sitenin giriş ve çıkışı var yani. Hani öyle şey yok. Farklı.
Yürüyerek farklı evlerin arasından girebilirsin yani. O kilisenin bahçesinin yanından. O caddedeki ara ev şey sokaktaki evlerin.
O adam yürüyerek değil mi ya? Araba değildir herhalde.
Adam yürüyor. Bayağı yürüyormuş ya.
Sonra ama biri Facebook grubunda bulundu değil mi? Öyle located falan demişler.
Bulunmuş evet.
Aynen. Velhasılı böyle e, altı buçukta sabah heyecanla başladı günümüz.
Neyse bulun. Bir daha kaçalım.
Ha?
Bir daha kaçalım.
Bilmiyorum artık nereden, nasıl gelmiş bizim siteye girmiş de bilmem ne nasıl oldu bilmiyorum. Sonra sabah, istersen bu güzel haberi senden alalım Sabri'cim. Sabah kaç gibi, e, nasıl oldu, nasıl başladı bu olay?
Sabah e, Facebook üzerinden arabamı satmaya çalışıyordum, bu eski arabayı.
<laughs> Biliyorsunuz aylardır satmaya çalışıyoruz zaten.
Birkaç aydır. Neyse sabah yine bir e, sor, soran oldu. Sözü görünce hemen cevapladım. Dedim hala satılmadı.
Ama şöyle oluyor bu arada, pardon sözünü kestim.
Tabii ki.
<laughs> Yani kaç aydır satılmıyor ama devamlı işte bu hala şey mi, satılık mı, işte müsait mi falan gibi böyle bir sürü soru şey geliyor. Evet hani satılmadı daha, buyurun falan diyorsun, kesiliyor diyalog. O yüzden böyle çok şey yani. Hani ben öyle
Öyle, öyle bir video yapmışlar işte. <laughs> Gördünüz mü?
<laughs> evet doğru.
Are those chairs still available?
Yeah.
Gidiyor böyle adam, hiç ilgilenmiyor bile yani. O kadar, sadece hala satılık mı diyor ve gidiyor. Ya o yüzden böyle çok ciddiye de almıyorum açıkçası. Özellikle böyle o şey var, bir de kalıp bir cümle var. Bu hala satılık mı diye.
Evet.
Sen de evet satılık diyorsun kalıp cümle olarak ve bitiyor. Sen de kalıp cümleden mi yes it's available dedin yoksa kendin mi yazdın?
Hayır.
Kendim yazdım. Bu sabah sekiz dokuz gibi gelip görüş, görebilir miyim arabayı?
Direkt öyle mi dedi? Hiç hani arabada şu var mı bu var mı?
Hayır, direkt öyle dedi. Adresi ver falan dedi. Ben de bir bizim muhiti verdim önce. Sonra
Direkt özel adresimizi çoğu zaman yani vermemeye çalışıyoruz.
verdim.
Özellikle böyle büyük şeylerde.
Zaten evden çıkıp da senin dışında kilisenin oraya gitme sebebim orada gösterecektim arabayı. Bir gitti.
Polis kaynıyor.
Bir sürü polis. <laughs> Hemen de dönmedim şimdi. Ortalık karışık. Hani şüpheli hareket olmasın. Çıktım siteden. Karşı siteye girdim. Oradan tekrar oraya dönüş yaptım. Geri geldim falan. Bir de arabanın plakası geçici plakaydı. Süresi bir doldu. Çok da sokakta gezmek istemiyorum.
Ay, çok fena.
Dedim ben acaba vaz mı geçsem? <laughs> Başımız belaya girecek.
Gider, <laughs> gider ayak ve cezayı koyuyor orada.
Yani sana satacağız derken bin dolar ceza yemiyor. Bizim sitenin parkının var. O, o, oraya gelin diye yazdım ben onlara. Neyse orada geldiler, baktılar. Kadın bir başladı sürmeye. Aldı arabayı böyle anahtar aldı, ben motor çalışık falan zannettim. U dönüş yaptı, bastı gitti. <laughs> Kadına da ne pla- plakanın işte süresinin dolduğunu söyleyebildim.
Nasıl? Test drive değil miydi o?
Test drive yaptı.
Ha?
Ama test drive beraber de çıkabiliriz yani.
Ha. Al, seni almadı.
Ben gidiyorum dedim. Hayır, tek başına gitti. Yanında biri, yanında biriyle geldi.
Adam var mıydı?
O, ben, o benle beraberdi dışarı şeyde.
Adamı bıraktı emaneten.
Adam bıraktı.
<laughs>
E, araba da vardı ya zaten geldikleri araba. Neyse bir adamla konuştum ya, keşke dedim yani söyleseydim. Ortalıkta çok polis var bir. Plakası geç, geçici plakanın süresi doldu iki. Bir de benim şoför kapısı içeriden açılmıyor. <laughs> Bunları söyleyemeden gitti kadın. Sonra böyle beş on dakika sonra geldi geri. Tek parça. Kimse kulağımdan tutmamış.
Gelirken bin dolar ödedim falan demedi.
Ge- gel- geldi şey diyor.
<laughs> Hepsi fine.
Dışarı nasıl çıkacağım? <laughs> Dedim o kadar acele, acele ettik ki anlatamadım.
Ha.
Ben dedim yeni fark ettim dedim işte içeriden o kapı açma şeyi bozulmuş. Ee, işte ama dedim camı indirirsen dışarıdan açabiliyorsun kapıyı. Falan neyse işte gösterdim ettim. Sonra motora baktılar. Ben neler yapıldığını anlattım falan. Motor değişti işte.
Adam anlıyor muymuş böyle yalandan kapı, kaputu açıp şöyle bakıyorlar ya.
O da geldi aynen kaputu falan açtık baktı etti. Ee, işte sorular sorular.
Yalandan.
Ben anlattım işte değişenlerini. Hani ne kadardır kullanıyorsun dedim. Valla beş senedir bizde araba ama ben iki buçuk sene falan kullandım. Sonra işte yatıyordu.
İki, üç sene yok iki senedir mi ya?
iki sene, iki sene.
İki senedir öyle duruyor yani. Son birkaç aydır da hani çalışır halde duruyor.
Aynen. Sonra ama herhalde artık çok almaya niyetleri vardı. Sıkışmışlar anladığım kadarıyla.
Aynen.
Arabasız yapamıyorlar. Ee, ve alıp hemen götüresi var gene bir saat geri. Dedim plakası yalnız şey, e, plakam var mı?
Ha evet.
Ben yap hallederim falan dedi.
Transfer nasıl yapacağım? Ben de ilk defa araba satıyorum yani burada şey olarak.
yirmi dakika kaldı anneciğim.
Bireysel olarak. Sordum söyledim yani bugün dedim şeyler açık değil, nasıl yapacağız? Transferi beraber mi yapacağız? Gerek yok dedi işte. Şeyi bende de bende zaten arabanın title deniyor orada şeyi var. Ee, temiz kağıdı işte arabanın tapusu gibi. Onun altına dedi biz işte satıcının ismini, alıcının ismini, işte imzalarını falan attıktan sonra dedi e, gerisi bende dedi yani. Ben bir iki, bir iki sefer böyle al sat yapmışsın kadın. İyi dedim.
Kad- kadın mı dedi adam mı?
Kadın dedi. Kadın adam adam değil, alıcı kadın.
Evet alıcı kadın da hani bu kadar şey biliyor olmasına şaşırdım kadının.
Niye? Kadınlar bilemez mi?
Hayır yani adam daha belki ilgilidir, bilgilidir diye dedim.
Adam bence e, sadece iki araba dönecekler için getirmiş anladığım kadarıyla.
Araba, araba al satla ilgili. İki araba dönecekleri için getirmiş.
O da sorular sordu. Hani ilgilendi. O pazarlığı o yaptı şeyi. Ee,
Pazarlığı ne diye yaptık? Kapıyı falan tamir edeceğiz diye mi yaptık?
gün alacaklarını bilmediğim için o kolay dedim yapılması. Ben ben tamir ederim yani onu. Ee, ben zannediyorum pazartesi günü gene görüşeceğiz. Al, al sat yapacağız.
He.
Kadın ama hemen alıp gidisi var. Facebook'taki satış fiyatı dört bin iki yüz elli dolardı. Ama benim düşesim var zaten. Bu dertlerini bildiğim için arabanın.
Bir de bir an önce gitsin de istiyoruz yani.
İçime bir artık gitsin istiyorum yani. dört bin iki yüz elli ama dedim ben sonra üç bin dokuz yüze okey dedim.
Sen ne kadar ne kadar masraf yapmıştın?
iki bin üzerinde masraf yaptım toplamda. O bütün işte değişenleriyle, şeyleriyle, işçiliğiyle. Onlar da böyle önce üç bin beş yüz dediler. Dedim <laughs> üç bin, hani üç bin beş yüz olmaz da üç bin sekiz yüze olur falan. Sonra gene adam en son üç bin yedi yüz olur mu? üç bin altı yüz olur dedi. Dedim üç bin yedi yüz elli son, bak daha uğraştırma. Sonra üç bin yedi yüz dedi.
Sabri. Sabri de bir an önce satmak istiyor ama bir yandan da çok da düşmek de istemiyor.
Ama kaçırasım da yok. Bayağı
Tabii ki.
motive bir alıcı yani, alacak. Sonra tamam üç bin yedi yüz son dedim artık. Senin bitti. Neyse ben arabanın için toparlamaya başladım falan. Zaten çok bir şeyim yoktu.
Bagajdaki o parçayı bıraktın mı?
Onu bıraktım dedim lazım olacaksa kalsın. Bagajda da bir tane bir kutu şey var. Ee, onu da motoru değiştirirken e, vites kutusundan şanzımana giden bir tel var. Onu koparmışlar sökerken. Onu da tek başına satmıyorlardı. Derden kalkmış yani o kablo tek başına. eBay'den komple vites top kutusuyla beraber o kablonun motora giden kablo, şanzımana giden kablo böyle bir set halinde al, almak zorunda kalmışlar. Şeyden, eBay'den. Onlar sadece o kablosunu kullanmışlardı. Diğer geri kalan parçalar duruyordu. O da bagajdaydı. Dedim lazım olacaksa kalsın.
Onu da bıraktım. İmzaları attık falan. Parayı peşin verdiler. Parayı sokağın ortasında para saymak zorunda kaldım falan. Bir, iki, üç sefer parayı saydım abi. Şey gibi oldu. <laughs> Ne o?
Sekiz bin üç yüz kırk, sekiz bin üç yüz kırk bir, sekiz bin üç yüz kırk iki, sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç yüz kırk beş.
Köyden indim şehre mi? Önce eksik saydım. Yani eksik buldum. Sonra dedim bir daha saymam lazım. Arabanın içine tekrar girdim. Orada dedi uçuşmasın dedik yani <laughs> şeyde sayalım. Neydi orada gözlerinin önünde tekrar saydım. Bu sefer yirmi dolar eksik çıktı. Dedim hadi tamam yirmi dolar daha eksik olsun. üç bin altı yüz seksen. Buradan dedim şimdi Vero Beach'e gideceksiniz. Şey benzin parası, gaz parası, gaz mı koyacağım falan.
Gazla pahalı arkadaşlar yani.
Aynen.
dört dolar oldu galonu.
Neyse öyle. E, inşallah geri aramazlar.
<laughs> Sonra şey diyor, birkaç saat geçti. Hala aramadılar. Herhalde varmışlardır.
<laughs> Varmış onlar.
<laughs>
<laughs>
Biraz tırsıyoruz açıkçası ya.
Ama araba araba gidiyor.
İnşallah hakikaten bir sıkıntı yaratmaz.
Yani araba tamam e, sıfır araba değil.
Ama biz uzun süreli kullanmadık.
Uzun süredir kullanmıyoruz. Motorunu değiştirdik. İşte değişmesi gereken yerleri değiştirdik ama daha yapılması gereken iş var arabada.
Evet.
Yani uzun süre bineceksen işte frenlerini elden geçirmen lazım.
İnşallah bir sıkıntı yaratmaz.
Şaft belki ses yapıyordur. Onun balansını yapman lazım ama tabii yani iki bin beş model, on yedi yaşında yani.
Yani bir zahmet.
Yani biz de aldığımızda çok iyi değildi araba zaten. Hatırlıyorum bize bayinin ikinci el kısmından almıştık. beş bin altı yüz satıyor, sat, satıyorlardı önce, ona öyle anlaştık. Sonra meğer arabanın bir sürü yapılması gereken şeyleri varmış. dört bin altı yüze mi ne düşmüşlerdi yani. dört bin altı yüz elliye mi ne düşmüşlerdi. Hani arabayı biz
Şimdiki aklın olsa alır mıydın bu arabayı? Biz çünkü
şimdiki aklım olsa al, mecbur aldık yani o zaman için.
biraz mecbur nakit aldık.
Daha yeni gelmiştik şeye, Bahama'dan yeni gelmiştik. Ee, bir hafta on günlük bir kiralık arabamız vardı.
Hemen almamız gerekiyordu.
Onun süresi bitiyordu. Onu uzatıp daha vakit kazanabilirdik ama onu yapmak istemedik. O sıra ilk başta birinci el arabalar baktık. İşte e, lease yapmak için uğraştık falan. O sıra Airbnb evde kalıyorduk. Daha yeni kendi evimizi tutmamıştık. Bize dediler başka bir borca girme, lease'e girme, evini tutmadan, kiralamadan.
Nakit parayla
Öyle olunca nakit parayla onu aldık yani.
günü kurtaralım diye öyle aldık ama sanki birazcık pahalı mı aldık o zaman için?
Neyse aynen. İki senede gitti aslında. İki sene kullandık.
Yani bilmiyorum, hatırlamıyorum da.
Vallahi bak baktık başka şeylere bilmiyorum.
Evet, bakmıştık da hani en uygunu gene böyle el ayağı düzgün oydu ama sanki şimdiki böyle aklım olsa.
Evet. İçi falan temiz ama arabanın ya. Kazası yok, bir şeysi yok. Yurt dışında hiç çiziği falan yoktu yani. Ben onun raporunda göstermişlerdi.
Evet, doğru, raporunu vermişlerdi.
Herhangi bir kaza yoktu arabada. Biz de yapmadık Allah için. Bizde de kaza yok. Yani boyası falan hala taş gibi duruyor zaten yani. İki sene, üç senedir yatıyor.
Velhasılı bugün onunla vedalaştık. İnşallah e, arayıp böyle bir sıkıntı hani yaratmazlar hem bize hem onlara.
Ben, ben benden telefonumu istedi. Sadece dedi işte bu Şey, prosedürle bir şey olursa ararım dedi yani.
Prosedür için mi? Ha.
Plakasız gittiler. Arka arka, arka gideriz dedi. Yani sen beni takip et dedi.
E belki olur ya. Yani şey olmaz.
Herhalde gitmişlerdir inşallah yani. Çünkü arkada hiçbir şey yok. Önde de arkada zaten önde yok. Arkada hiç plaka plaka yok.
Ha, o beyazı söktüler mi?
Ben söktüm onu.
Ha.
Zaten sökmem lazım onu.
Geçici plakayı.
Zaten süresi gidik.
Ha, öyle plakasız gitti.
Plakası dümdüz gitti.
E şey açıkla açıklıyorlardır.
Bu kağıtla çözerim dedi.
Ha, aynen.
İyi dedim ben de. Ne diyeyim.
İyi hadi bakalım, hayırlısı.
Şimdi hafta sonu bekle desem cayar mayar. <laughs>
Evet ama doğru. Acil lazımsa gider başka yerden alır.
Acil de lazımmış yani hakikaten.
Direkt gelip nasıl aldılar hemen ya?
Hani
Hiç görmedim.
bir ustaya gösterelim, bir şey yapalım. Geçenlerde biri geldi.
Heh, onu, onu diyecektim.
Yine böyle çift. Onlar da üç saat yoldan geldiler.
Hı hı.
Ellerinde aletle. <laughs> Diag şey alet, diagnoz alet. Ne alet o? İşte kontrol eden ne sorunları var diye bakan.
O kadar yoldan geldiler. Biz dedik ya kesin alırlar hani o kadar yoldan geldiklerine göre falan.
O da bir hafta sonuydu değil mi?
O da hafta sonuydu. Mesela almadan gittiler.
Ee, dedim hani hafta sonu nasıl olacak? Kendi kendime soruyorum. Demek ki o zaman da böyle al- alacak olsalar önlü arkalı gideceklerdi.
Alınabiliyormuş ama almadan gittiler yani. Hani mesela ben şaşırmıştım o kadar yoldan gelip almadan gittiler. Hani bunlar da aynı şeyi yapabilirlerdi yani.
Tabii canım, almak zorunda değilsin.
Önce polisle başlayan, heyecanla başlayan günümüz birkaç saat sonra arabamızın satışıyla böyle mutlu etti bizi. Şimdi de İtalyan arkadaşımızın doğum gününe gidiyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi. beş dakikaya oradayız zaten. Oradan da birkaç görüntüyle videomuzu sonlandıralım. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.